Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Barbaros Köyü'ndeyiz. Açılışta böyle bir arkadaşımızla birlikte açılışı yapıyorum. Urla'nın Barbaros Köyü'ndeyiz şu anda ve böyle bez bebekler her yerde bizi karşılıyor. Şimdi onları göreceğiz. Birlikte gezelim. BarbarosKöyü 2021 yılında Birleşmiş Milletler Turizm Ofisi tarafından en iyi turizm köyü seçilmiş. Şimdi biz de yavaş yavaş bu bez bebekleri görerek köy meydanına doğru ilerliyoruz. Bu şey halaya durmuşlar gibi.
Bu büyük olmadı mı?
Çabuk olsun. Dileğim hemen gerçekleşsin diye. Çok büyük bağladın yavrum.
BarbarosKöyü İzmir'in Urla ilçesine bağlı bir mahalle. Eski bir köy. Biliyorsunuz köyler daha sonra mahalle olarak bağlandı. Burası da Urla'nın bir mahallesi şu an itibariyle. İzmir merkeze 55 kilometre, Urla merkeze de 22 kilometre uzaklıkta Çeşme tarafına doğru giderken yani güneyde kalıyor. Eski adı kaynaklarda buranın Sıradam olarak geçiyor. Daha da eski adı Başköy olarak geçiyormuş. Anadolu beyliklerine kadar dayanan bir tarihi var. Çok eski bir köy. Köyün en ilginç özelliği korkulukları. Korkuluk dediğimiz görüntülerde görürsünüz. Halkın kendi el emeği olarak yaptığı, her köşe başında, her mekanın önünde, yolda yürürken karşınıza çıkan korkuluklar. İnsan boyunda bazen yaratıcı, bazen komik, <laughs> bazen ürkütücü, çeşit çeşit bir sürü korkuluk var. Bu köyde gezerken önünüze çıkıyorlar. Bu korkuluklar köyün sembolü haline gelmiş durumda ve köyün kültürel kimliğini temsil ediyor. Bir yandan da köyü periler mi bastı acaba hissiyatı veriyor yani. Gece bilmiyorum burası nasıl olur. Gece <laughs> gelip çok merak ettim. Görmek isterim yani. Bir an böyle yolda yürürken köşede karşınıza korkuluk çıkması falan nasıl bir histir?
Açıkçası merak etmedim değil. Her yıl yaz sonunda burada Barbaros Oyuk Festivali yapılıyor. Oyuk korkuluk demek aslında. Yani korkuluk festivali. Burada köylüler kendi yaptığı korkulukları sergiliyorlar. İşte standlar kuruluyor, yarışmalar düzenleniyor. Köyün üretim kültürünü, dayanışmasını ve yaratıcılığını yansıtan çok özgün bir etkinlik oluyor. Burada bir de köyün özgün projelerinden birisi çat kapı evleri var. Yani köylüler evlerinin kapılarını misafirlere açıyor. Ev yapımı, reçel, ekmek, tarhana, erişte gibi ürünler satılıyor. Köyün sürdürülebilir kalkınma vizyonunun bir parçası bu. Köylü milletin efendisidir mottosuyla yaşayan bir topluluk yapısı var buranın.
Evet, burası da köyün güzellik merkezi olduğu için hemen önünde şöyle güzeller güzeli bir bez bebek sizi karşılıyor. Burada manikür, pedikür, oje, cilt bakımı, kaş, kirpik, kalıcı makyaj gibi güzellik bakımlarını yaptırabiliyorsunuz. Köyün böyle bir güzellik merkezi de var.
Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Barbaros Köyü'ndeyiz.
Kuklalar var.
Tutaya var.
Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Güzel yapmışlar değil mi?
Evet.
Güzel tanıtma yapmışlar. Köyü şenlendirmişler, şekillendirmişler. Değil mi? Evet. <laughs> Daha ne anlatayım acaba? Bak kafeleri var. İnsanlar gelip burada kahvesini, çayını içebiliyor.
Evet.
Değiş. <laughs> Ver ben kendim konuşayım o zaman.
Erim ben. Ege'nin bir köyünde bir kafe açma hayali.
Bir dakika. Baş.
Oradan girelim.
Aa, şurada satılıklar vardı.
İş fikrinde.
Onlardan hemen alalım. Biz düşün.
Eski taş evler, değil mi?
Eski taş ama çok güzel taş evler. Evet.
Evet.
Çok beğendim yani hani korumuşlar. Bak küçük bir köy. Herkes kendi halinde ama mesela evlerin önünü gitmiş adam kafeye çevirmiş.
Süslemişler.
Kuklalar var. Yani yürürken o bölüme gelesiye kadar o kuklaya bakayım. Ne giydirmişler, ne yapmışlar falan filan. Rahat yürüyorsun yani. Sonra her yer kafe. İstediğin kafeye otur. İster tostunu, mantını ye. İster çayını iç. Değişik yani benim hoşuma gidiyor böyle köylere şey yapmaları.
Taş evleri de korumuşlar.
Korumuşlar. Taş evler korunmuş,
Güzel kafeler var.
Şu an oturduğumuz kafe 1930 yılında yapılmış bölümde
güzel olmuş. Evet, 1930 yılında
Evet.
herhalde.
yapılmış.
Bu bina 1930 yılında yapılmış tarihi bir binanın kafe işletmesi olmuş hali. Biz de şu anda bahçesinde oturuyoruz. Burada bir kafe açmak ister miydin?
Bak direkt yol üzerinde bak. Ama çok isterdim.
Değil mi?
Çok isterdim.
Ege'nin bir kasabasında ya da köyünde kafe açmak, yaşamak isteyenler için Barbaros Köyü aslında güzel bir lokasyon.
Çünkü insanlar bak en azından bir pazar günü nerede bir kahve içeyim deyip değişik bir şekilde hem burada gezip hem kahveni içip gidebilirsin. Güzel yani bak köylüler boş boş oturmuyor mesela hani.
Şey de çok bu arada. Gelen giden de çok bu arada.
Evet çok çok kalabalık evet.
Evet, zaten turizm köyü ilan edilmiş.
Ha, çok böyle değişik mi? Hayır ama keyif alıyorsun evet.
Yaratıcı.
Hoş yani.
Yani basit şeylerin görsel güzelliği kullanılmış, eski eşyalar kullanılmış.
Mesela bizim köy yok, herkes kendi halinde, kendi evinde sabah uyanıyor, kahvaltısını edip oturuyor, tarlasına gidiyor. Abi Bir ürettiklerini mesela hepsi doğal çünkü. Peynirleri kendilerinin, sütler, yumurtalar hepsi doğal.
Burada satış yerleri de var.
Yani
Tabii. Sizin köy neresi? Sizin köyü anlat biraz da.
bizim köy Barbaros, şimdi nerede? İzmir tarafından geliyorsun. Barbaros'a geldin ya. Düz Çeşme'ye gider gibi devam ettiğinde Zeytinler, Zeytineli. Zeytinler çıkışından Zeytineli köyü.
Zeytineli köyü. Alaçatı tarafına bakıyor.
Evet.
Sahili var. Sahil tarafı da Alaçatı'ya bakıyor aslında.
Deniz kenarında.
Alaçatı'yla komşu bir köy.
Ama hiç böyle şey yok yani. Hani dediğim gibi bütün yumurtasıydı, sütüydü, bütün ürünler doğal. Her şey tarladan. Ama yok yani değil.
Çok turistik değil. Evet.
Çok değil, hiç değil. Sadece deniz kenarını biliyor insanlar işte.
Hiç değil.
Deniz kenarına geliyorlar. Ama bence değerlendirseler çok daha güzel olur. Her şeylerini kendi yapıyor çünkü. Yok bizim köy adam yok.
Kız bunlar yayınlanacak, ona göre konuş.
<laughs> Yok kızıyorum, ben hepsine kızıyorum yani.
<laughs> Hepsine kızıyorum diye devam ediyor.
Kızıyorum, söylüyorum. Deniz kenarımız çok güzel mesela. Denizi muhteşemdir. Bak denizi gerçekten çok güzel. Sıcak. Mesela ben Seferihisar'daki deniz çok soğuk olduğu için ben çok giremiyorum. Çocukluğumdan beri alışmışım bizim köydeki denize girmeye. Sıcacık. Sahili, kumu çok güzel. Sadece gelenler çöplerini toplayıp gitsinler. <laughs> Sadece tek istediğim o bütün.
Çöpünüzü atmayın.
Aynen öyle. Çöpler atılmasın. Kamu spotu olaraktan bunu altyazı olarak geçelim. Ama bana keyifli geliyor, böyle hoşuma gidiyor yani insanların el işlerini. Mesela boş boş oturmaktansa bak ne kadar güzel köy bir canlanmış. Pazarlar en azından bir insanlar gelip geziyor. Bak bir kahve bir çay içip bir kazanç sağlıyorlar. Ürünlerini sergiliyorlar. Bence çok güzel bir şey yani, helal olsun bence yani.
Evet, Barbaros Köyü'nü sevdik, beğendik. Bu köyün bir vizyonu var. Sürdürülebilirlik, gelenek, köyün kendi belirlediği vizyon çok etkileyici. Doğal dokuyu bozmadan gelenekleri sürdürüyorlar, canlandırıyorlar.
Geleneklerini sürdürüyorlar. Görmedin mi bütün taş evler nasıl? Hiçbir şeyi bozmamış.
Üretim gücünü ortaya koyarak, kırsal yaşamı da koruyarak sürdürülebilir kalkınmayı sağlıyor bu köy. Evet.
Badana bile yapmamış adamlar duvarlara yani o taş şeylerini korumuşlar. Ben orayı <laughs> taktım köşe insan biraz sıvamaz mı diye ama evet onların yok yok onlar
O kadar şeyi doğayı
Doğayı, evet.
geleneklerini sürdürmek için doğayı korumaya çalışıyorlar.
Kukla bebekler de zaten köyde yaşayanların eski kıyafetleri, ayakkabıları, şapkaları, yastıkları, onları değerlendirerek aslında bez bebekler yapmışlar.
Aslında ne kadar güzel değil mi? Atılması gereken eşyaları atmamışlar.
Evet.
Onları kuklalara geçirmişler.
Aynen. Elektrik direkleri, ağaçlar, her köşe başında, her evin bahçesinde ve kapısında bile bu tür bez bebekler var.
Köy çok güzel. Var ama gece korku filmi izleyip de yanlışlıkla ben gece bir bakkala gideyim derseniz orada
Korkabilirsiniz diyelim.
korkabilirsiniz.
<laughs> Korkabilirsiniz. Gece karşınıza çıkarsa böyle büyük ağızlı bir gülen bebek, <laughs> değil mi?
Allah'tan kıpırdamıyorlar.
Gözlerini pörtletmiş böyle şeyler.
Korkutucu olabilir. Evet.
O vardı ya bir tane ya, gözü pörtü, buradan bir şey çıkıntısı var.
Evet. O yüzden ilginç bir köy burası. Gezmek için keyifli. Biz de size tavsiye edelim.
Öyle bir restore yani çok nadir böyle değişik yeni yapılar var ama ondan sonrası hep doğal olarak Korumuşlar yani gerçekten.
Evet, şimdi sizi tanıyalım.
Ebru Soysal ben. Barbaros Köy Evi'nin işletmecisiyim. 8 seneden beri bu işi yapıyoruz. Yani turizm köyü hem festival köyü.
Tarihi bir binadasınız.
Evet, 1930'da yapılmış tarihi bina. Önceden bakkaldı dedelerden, babalardan. Şimdi biz bu şekilde devam ediyoruz.
Köyü bize anlatır mısınız? Bu bez bebeklerin korkuluk mu diyelim? Bez bebek mi diyelim?
Evet, 2016'dan beri festivalimiz düzenleniyor. Bütün tarlalardaki korkuluklar köyümüze geldi. Tekrar ekilsin, dikilsin, tarlalar boş kalmasın diye. Teması o. Turizmle de bir şekilde sonuçlandı ve şu anda turizm köyü seçildi bu sene.
Hı. Gelip gezen insanlar buradaki yerel ürünleri de satın alıyorlar herhalde. Hem
Evet, kavunumuz meşhur, susamımız meşhur, zeytinyağımız var. Zeytincilik daha çok zaten var. İşte döneminde biber, buranın domatesi gene yerel domatesimiz meşhur. Onun dışında üzüm, pekmez, tahin vesaire o tip şeyler bulabiliyorsunuz. Susamımız meşhur. Yani genelde tarım da var ama bu şekilde böyle oturmak için kafelerimiz, meydanımız, insanımız sıcakkanlıdır.
evet.
Öyle.
Bu kafede de çay, kahve.
Bütün yöreselleri yapıyoruz. Çalkama, patlıcan balığı, keşkek, yaprak sarması, zeytinyağlılar, işte el açması börek, çay, kahve dediğimiz gibi. Yani genelde işletmeler zaten küçük çapta işletmeler olduğu için böyle çat kapı gibi o günün ihtiyacını karşılayacak şekilde yardım etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki mevsim olarak fark ediyor mu? Hani gelir durumu, buradaki insanların, turizmin size katkısı yeterli mi? Kış aylarında azalıyor mu? Yazın mı daha çok hani gelen giden oluyor?
Tabii yazın daha çok ama çok çok sıcaklarda değil ama böyle geçiş dönemlerinde, baharda daha kalabalık oluyor. Bir de bazen böyle özel günlerde, mesela geçen hafta Mandalin Festivali vardı. Onun oraya gelen bütün turlarda bize uğruyorlar.
Hı.
Ya da ne bileyim işte Çeşme'de bir festival olur, Alaçatı'da bir festival olur.
Urla'da.
Bütün festivallerin bağlantısı bize de dokunuyor yani.
Evet.
<laughs> Öyle diyelim.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil, sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı işler, bol kazançlar olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın.
Evet, yine ne varsa köyde var dedik. Bu sefer de Barbaros Köyü'ne geldik.
Bir hafta sonu buralara gelmişken aslında spontane videolarımızdan birisi bu da. Geldiğimizde hadi bir şeyler çekelim deyip çektiğimiz bir video. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka yolunuz düşerse Barbaros Köyü'ne uğrayın derim. Çünkü çok değişik, ilginç bir köy. Biz olabildiğince size bunu göstermeye, yansıtmaya çalıştık ama buraya gelip bizzat burada görmek, köyün bu atmosferini solumak açıkçası çok farklı bir deneyim.
Sizin de gelip görmenizi, buraları gezmenizi tavsiye ederiz. Şu ana kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın, takipte kalmayı unutmayın. Çok güzel videolarımız var sırada. Daha önceden izlemediğiniz videolar da varsa lütfen onlara da dönüp bir bakarsanız seviniriz.
Abone değilseniz de abone olursanız çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.